Petkim'de minör trend kırıldıktan sonra tahminlerimiz yavaş yavaş gerçekleşiyor. Majör trende kadar arkadaşlar indiğini görüyoruz. İlk gelmek istediği seviye 7.90'lı seviyeler, 7.80'ler. Tahminim buraya kadar düşüş gerçekleşir. Eğer ki pozitif yönde bir tepki gelmezse. King Kong'a baktığımızda King Kong, bakın şu geçmişten beri bakalım. Tepede sattırıyor. 9.40'dan sattırmış. 7.80'den aldırmış. King Kong takibi çok önemli. En son burada sattırdığı seviye 9.90'lar ve 9.90'da sattırdıktan sonra şu an 8.61'de. King Kong tekrardan al verirse, özellikle şu aşağıya kadar trend desteğine kadar inip buradan tepki verdiğinde King Kong da al verirse direkt alım girmek gerekir. Şu an MACD negatifte. MACD'de de pozitif uyumsuzluk muhtemelen gözlenecektir bir tepki çıkışında. Ortalamalara baktığımızda EMA 200'e kadar geri çekildiğini görüyoruz. Burası da çok güçlü bir destek. 8.54, 8.52, yani bu seviyeler güçlü bir destektir. Buradan da tepki alma ihtimali var. Ama bu EMA 200 aşağıya kırılırsa arkadaşlar dediğim gibi majör trende kadar inebilir. Aynı zamanda Ichimoku SAR'a baktığımızda bulutun altında şu an trend negatif, parabolik SAR negatif. Tenkan-sen ve Kijun-sen destekli ortalamalarında altına inmiş gözüküyor. Dediğim gibi bu EMA 200 ve trend desteği seviyeleri Petkim'de takip edilmeli. King Kong sinyalini mutlaka takip edin arkadaşlar.